Bedelli askerlikte çamaşır yıkama konusu 6 aylıklara göre çok daha zor bir konudur. Çünkü siz gittiğiniz süreç boyunca sizler için 28 gün örnek veriyorum gideceksiniz. Günden yerden yere göre değişir bu arada kaç gün yapacağınız, o da çok soruluyor. Kimi yerde 24, kimi yerde 26, kimi yerde 28 gün. 26 gün diye hesap edelim. 26 günde ne yapacağınız, ne edeceğiniz hepsi hesap edilmiş bir şekilde olduğu için siz düzen oturtmadan onları yapıp gidiyorsunuz. O yüzden bedelliler, ben asker seti kendim sattığım için biliyorum. 7 aydır 10 alan kardeşimin 7'si bedelli. Çünkü bedelliler orada çamaşır yıkayamadığı için ya terden ölüp askerinin verdiği iki fanile iki don iki çoraptan idare edecekler. Kantinden bölük pörçük alacaklar. Ya da kendi setlerini alıp gidecekler. Herkes kendi setini alıp gitmeyi mantıklı bulduğu için en çok sattıklarım bedelliler. Önerdiğim de 12'linin iki termallisi. Çünkü Ocağa, Şubat'a, Mart'a gelecek olanlar soğuklara geldiği için kesinlikle onları alıp 12'li 24'lü alıp gitmenizi öneririm kardeşlerim. Özellikle Ocak, Şubat, Mart için. Biyografimde Shopier sayfam var. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bedelli çamaşır yıkama muhabbeti bu şekilde. Allah'a emanet.